Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz çiçek dostları. Sizlerle beraber yine bir sardunya budama videosuyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere geçen sefer, yani geçen sene ilk defa bu sardunyamızı budamıştık. Daha öncesinde nadiren çiçek açıyordu. Fakat geçen sene budadıktan sonra sizlere gösterdiğim videolarda görmüş olduğunuz gibi bayağı bir çiçek açtı yılın her döneminde. Şimdi bu solan yapraklarını, fazla uzayan dallarını budayacağız. İlk olarak solan yapraklardaki böyle bu şekilde dalları keserek budamaya başlıyorum. Bu budama kesinlikle yapılmalı arkadaşlar. Hem bitkinin düzenli büyümesi için hem de verimli bir şekilde çiçek açması için budama önemli. Şu şekilde kuruyan, fazla uzayan dalları buduyorum. Bitkilerinizi budamaktan korkmayın. Bu bitkilerinizin sağlığı için önemli. Kenarlardan, fazla uzayan kısımlardan bitkimizi buduyoruz. Bu şekilde iki bin yirmi üçte çok daha fazla ve çok daha güzel çiçekler açacak. Budadığınız kısımları da bitkinin toprağına koyarak gübre olmasını sağlayabilirsiniz.
Bu sardunyaların hem kırmızı hem de pembe çiçekleri oluyor. İlk açtıkları zaman kırmızı, koyu bir kırmızı, sonrasında bu şekilde mor ve pembe arası renkler oluyor. Eğer sardunyalarınızı çoğaltmak istiyorsanız sardunya çoğaltma videomu da izleyebilirsiniz. Bu yöntemle bu sardunyaları çok kolay bir şekilde çoğalttım. Hatta çoğaltmaya da devam ediyorum. Şu an masa bahçemde büyüyen sardunyalar var. Şurada görmüş olduğunuz gibi bu şekilde çoğaltmaya devam ediyorum. Masa bahçemde şu an bu şekilde. Jalapeno biberleri de büyümeye devam ediyor. Ve hala çiçek açıyorlar. Bütün solan yaprakları, sararan yaprakları kopartarak işlemimize devam ediyoruz. Gül fidanlarının da budanmaya ihtiyacı var arkadaşlar. Gül fidanımızı da budamıştık. O videoyu da kartlar kısmından bulabilirsiniz. Siz de benim gibi bitkileri seviyorsanız ve bitkiler ile ilgili videolar izlemek istiyorsanız bana destek olmak için kanalıma abone olabilir ve videomu beğenebilirsiniz. Şimdilik bu şekilde budadım. Tabii birkaç dalını daha budayacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Öneri ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Hoşça kalın.